Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Cynthia Swanson'ın yazmış olduğu Tozlu Rüyalar Kitapçısı isimli kitaptan bahsetmek istiyorum. Kitapta 38 yaşındaki Kitty Miller'ın öyküsünü okuyoruz. Kitty, arkadaşı Frieda ile birlikte bir kitapçı dükkanı işletiyor ve son derece mütevazı bir hayatı var. Fakat geceleri uykuya daldığı zaman rüyalarında bambaşka bir hayata devam ediyor. Aslında bu hayat gerçek hayatının farklı tercihler yapmış olsaydı nasıl olacağını gösteren bir hayat ve bir süre sonra Kitty gerçek hayatıyla o hayat arasında bir seçim yapma noktasına geliyor. Biz de kitap içerisinde Kitty'nin bu iki hayat arasındaki sıkışmışlığını ve karar verme sürecini okuyoruz. Aslında vaat ettiğinden biraz daha farklı ilerleyen bir kitap bence. Çünkü kitabın ismine baktığım zaman daha fazla edebiyatla ilgili şeyler okuyacağımı düşünmüştüm. Ama bayağı fantastik diyebileceğim bir yönde ilerledi. Ve kitabın belli bir noktasından sonra kitaptaki bu fantastik hava da bir şekilde dağılmaya başladı. Yani açıkçası benim biraz kafamı karıştırdı kitap okurken. Fakat yine de sevdiğim kitaplardan birisi oldu. Hatta bitirdiğimde Kitty'nin vermiş olduğu kararı ben vermiş olsaydım nasıl hissederdim bunu biraz düşündürdü de açıkçası. Kitabın benim için farklı bir anlamı daha var aslında. Yıllar önce bu kitabı bir marketin indirimli kitap satış rafında görmüştüm ve paramı harcamak istemediğim için almamıştım. Beni ilk çeken şey kitabın kapağı ve ismi olmuştu. Oldukça sevimli bir kapağı vardı ve ismi de konuyu merak etmemi sebep olmuştu. Bu nedenle alıp almamak konusunda arada kalmış, sonra vazgeçmiştim. Fakat eve döndükten sonra aslında kitabı almak istediğimi fark ettim. Ve tekrardan markete gittiğimde kitabı bulamadım. Daha sonrasında ara ara markete gidip bu kitabın başka bir kopyasının gelip gelmediğini kontrol etmiştim. Ve hiçbir şekilde kitap gelmemişti. Benim gördüğüm o versiyonda kitabın üzerindeki yazılar kabartmalıydı. Yıllar sonrasında ben kitabı internetten merak ettiğim için sipariş ettim. Ve okuduğumda aslında kitabın kapağıyla ya da ismiyle konusunun örtüşmediğini fark ettim. Ve ortalama sayabileceğim bir kitap aslında. Ve okurken sizi eğlendiren, ancak kitabı bitirip kapağı kapattığınızda ve aradan biraz zaman geçtikten sonra çok fazla hatırlamayacağınız kitaplardan birisi. Yine de benim için böyle bir hatırası olduğu için bende ayrı bir yeri var diyebilirim kitabın. Arkadaşlık ve dostluk üzerine, sevgi üzerine, kolay okunan ve eğlenceli vakit geçirebileceğiniz bir kitap arıyorsanız sevebileceğiniz bir kitap olabilir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.